Şimdi şöyle, sel felaketini yaşadığımız andan itibaren tüm teknik ekibimizle hemen bir kriz merkezi oluşturduk. Burada yaptığımız tespitlerde, hasar tespitlerinde şunu gördük ki kentimizin ihtiyacı olan suyun tamamı sel sularına kapılmış gitmiş. Yani su alma yapımız dediğimiz regülatörümüz, onu taşıyan su hatlarımızın 4 kilometrelik bir kısmı sel sularında yok olmuş. Bu şu demektir: kente verebileceğimiz elimizde bir damla suyumuzun olmaması demek. Krizlerde ve ulaşım da yok. Yani regülatöre gidip regülatörü onarmak gibi bir imkanımız da yok. Çünkü onu birbirine bağlayan yolun 4 kilometrelik kısmı sel sularıyla tamamen yok olmuş. Burada şöyle bir sistem olur. Su alma yapısı olmayan bir kentte insanların su ihtiyaçlarını taşıma su dediğimiz tankerlerle karşılarsın. Ama bir kentin 250 bin nüfuslu bir kentin tüm su ihtiyacını kaç gün kaç zaman içinde hangi tankerlerle kaç tankerle karşılayacaksın ve bu yeterli olacak mı? Bu gerçekten büyük sıkıntıydı. Biz bunu gördüğümüz için hemen bir B planı oluşturduk. B planımız şuydu. Bizim su alma yapımızın uzunluğu 6 kilometre. Bunun 4 kilometrelik kısmı zarar görmüştü. Arıtma tesisimize kadar olan 2 kilometrelik hattımız sağlamdı. Biz bu hattımıza yine aynı bize sel felaketini yaşatan Uğur suyunun bulunduğu bir bölgeden terfi istasyonu kurma kararı aldık. Tabii bu terfi istasyonları böyle hidrolik hesapları vardır, mekanik hesapları vardır. Biz artık o hesapları ayaküstü yaptık diyelim. Su tutma havuzlarımız, su alma ünitemiz, bunların hepsini portatif bir şekilde oluşturduk. Bunlarla ilgili malzeme ihtiyacımızı en kısa zamanda çözdük. Devletin diğer kurumları da işte DSİ olsun, İller Bankası olsun, civar illerden de desteklerimizi, özel idareden desteklerimizi aldık.
Özel idare.
Ve kendi ekibimize yaklaşık 100-150 vardiyalı çalıştığımız için öyle diyorum. 150 tane personelimizle biz selden 3 saat sonra şantiyemizi kurduk. Çalışma alanımıza girdik ve buradaki su alma yapımızı oluşturduk. İşte bu oluşurken hasar görmeyen kısımdan terfi istasyonuna kadar olan kısımda 600'lük çelik borularımızı hemen tedarik ettik. Bunların döşemesine girdik. Pompa sistemi çalışacaktık. Pompalarımızı tedarik ettik. Enerji sorununu, trafo sistemini tedarik ettik ve bunların hepsini 3. günün sonunda tamamlayarak Düzce'nin ihtiyacı olan suyun %50'nin az üzerinde bir miktarını tedarik ettiğimiz gibi arıtma tesisimize göndererek suyu arıtarak içilebilir hale getirerek tekrar
Evet. Ama Düzce'nin tamamına bu su gitmedi.
tabii şöyle 200 bin nüfusluk bir kentte saatte 2500 metreküp saatlik bir ihtiyacı olan bir şeyde biz 1600-1700'ünü tedarik edebildik ilk etapta.
Doğru mu? Bununla alakalı bir açıklama yaparsan.
Tabii bunlar teknik konulardır. O suyu anında 5 günde tedarik edip arıtıp, mesela bizim şu an Düzce'ye verdiğimiz suyun tamamı arıtılmış içme kalitesinde bir sudur. Yani biz direkt hatlara dereden ya da alıcı ortamdan alıp vermiyoruz. O suyu arıtıyoruz. O da bir süreç. Arıttıktan sonra sisteme veriyoruz.
Evet, bu da bir süreç.
Tabii bu da bir süreç. Şimdi tabii ki halkımız bizim yaşamış olduğumuz bu felakette gördüğümüz zararın boyutlarını belki tam anlayamadığı için bu konuda sanki burada bir arıza varmış, sanki burada bir bölümde bir sıkıntı varmış gibi algılandı. Bu böyle değil. Bu anlattığım gibi su alma yapımızın tamamı yok oldu. 200 bin nüfuslu bir kente bir damla suyun yokken 3 günde suyun %50'sini, yani 1700 metreküp saat, ben o teknik olarak söyleyeyim rakamları, kısmını 3. gün tedarik ettik. Kalan 1000 küsür metreküpünü de yeni bir hat döşedik. Tabii bu hatların bir çekme kuvveti, taşıma kuvveti var. Mevcut hat taşıyabildiği kuvvet kadar taşıdı. Şöyle konuştuk kendi aramızda. Sayın Başkanım da bu konuda sağ olsun. Belki bayramın birinci günü bayramlaşmak, mübarek Kurban Bayramı, bayramlaşmak ve ibadetimizi yerine getirmek için belki bir 10 saat nöbetçiler hariç işimizden ayrılacağız. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü günü biz bu regülatördeki ana içme şebekemizi tamir edip Düzce'mize kalıcı bir çözüm için, bunun için tekrar mücadelemize başlayacağız.